En çok sorulan sorulardan birisi, nasıl parfüm uygulayacağız? En uygunu, en fazla fayda alacağımız şekli nedir? Aslında bunlar basit arkadaşlar. Bir şeyi kaçırmamanızı rica ediyorum. Bakın, hiçbir şeyi ezbere yapmayın. Bir şeyi ezberlerseniz ve içselleştirmezseniz, altını çizin bu noktanın. Yani dilinizde var ama içinizde yok. Hiçbir anlam olmaz. Ben bir parfüm kültürü oluşturmaya çalışıyorum. Sizde bir bilinç inşa etmeye çalışıyorum takipçilerimde. Bu yüzden çok kaliteli insanlarla muhatap oluyorum. Yani şükrediyorum çünkü TikTok gibi bir ortamda o kadar kaliteli insanlar merhaba diyor ki, özelden benimle temasa geçiyor ki bu benim için büyük keyif. Doğru yolda olduğumu gösteriyor. Dolayısıyla çok uzun konuşuyorsun diyen ve eleştiren arkadaşlara da şunu demem lazım galiba, konuşmam lazım. Çünkü burada farklı türden bir elektriğin geçmesi lazım karşıya. Salt bilgi değil. O kolay. Bizim sıkıntımız öğrendiğimiz şeyleri yapmayışımız, yapmıyoruz. Her alanda böyle. Sadece koku bahsinde değil. Modern insanın en büyük sıkıntısı yani. Biz maalesef kitap yüklü eşeklere dönmüşüz. Sırtımızda bir sürü bilgi var ama uygulamada hiçbir şey yok. Doğru düzgün hayatlarımız bile yok bizim. Kendimize ait. O yüzden kokuyla başlayabilirsiniz. Bakın ben size bir kapı aralayabilirim. Bu yüzden olguyu iyi anlarsanız ve içselleştirirseniz kendiliğinden cevapları bulursunuz. Hayat böyledir. Başkalarının anlatımıyla olmaz. Her konuda uzmanına mı soracağız? Sizin hiçbir yönteminiz, kendi düşünceniz olmayacak mı? Yanlış yapıyorsunuz. Kendi bilincinizi geliştirin lütfen. Yeri ve zamanı geldiğinde ya ben Şuayb Bey'e katılmıyorum deyin ki benim en fazla hoşlanacağım şey ya size ait bir düşünceyi görmek, duymak. Burada bakın, burada basit olarak size şunu söyleyeceğim. Kokuyu bir, en önemli nokta cilde uygulamayın. Ben asla kokunun cilde uygulanması taraftarı değilim. Bu kadar yoğun sentetik olan malzemeler insan vücuduna değdirilmemeli. Bu bir. Ha, bir şekilde değdiriyoruz ama orada da nasıl korunacağımızı ve zararı nasıl minimize edeceğimizi konuşabiliriz. Ayrı. Bunların hepsini yeri geldiğince açıklamaya çalışacağım. Kokuyu kıyafetlere uygulayacağız. Peki nasıl yapacağız bunu? Birinci maddeden sonra ikinciye geldik.
Koku bakın üst nota, orta nota ve dip nota şeklinde parlıyor değil mi? Üst nota işin bir dergi çıkartıyorsunuz, kapak hazırlayacaksınız. Kapak şok eder okuyucuyu. Neymiş bu filan diyerek de merak edersiniz, sayfaları çevirirsiniz. Üst nota böyledir. Yani çok güzel, cafcaflı, böyle fıkır fıkırdır. Sonrasında gelecek şeyi takdim eder. Eder ve kaybolur. <laughs> 10 dakika. Ya bu ömrü 10 dakikadır kelebekler gibi. Sonra orta nota gelir. O da az solistten önce çıkan gruplar gibidir. Yine kokunun esasıyla ilgili belki bazı ipuçları sunar. Ama işin esası, bel kemiği, omurgası dipnotadır. 2 saatten önce de çıkmaz. Siz boşuna boşuna parfümü sıkıp da dışarıya ortama karışıp o parfümden maksimum fayda beklemeyin. Böyle bir şey yok. Bu hayatın olağan akışına terstir. Olmaz. Fayda olmaz. Zarar olur. Ben parfümden fayda görmüyorum. Görmezsin tabii ki. Çünkü uygulamıyorsun uygulanması gerektiği şekliyle. Tarif ediyorum. Bakın kıyafetlere pantolondan itibaren <laughs> çoraplara sıkmayın. Paçalardan itibaren bol bir şekilde uygulayın. Yani en az 5-6 kere pantolona sıkın. Gömlek dışarıdaysa ve üzerine bir şey giymeyeceksiniz. Gömleğe uygulayın. Eğer içte kalacaksa az bir şey böyle koltuk altı bölgelerine fıs fıs iki fısla yetinin ama ceket giyeceksiniz. Üzerine palto giyeceksiniz. Çünkü paltoyu çıkartıyorsunuz gittiğiniz yerde ceketle kalıyorsunuz. En az 5-6 kez cekete, 3-5 kez de paltoya belki daha fazla uygulayın. Uygulamaktan da sakınmayın, sakın ha. Yani bazen fıs fıs şeklinde uygulayıp da gene maksimum fayda beklentisine girenler var. <laughs> Böyle bir şey olmaz. Koku olgusunu dediğim gibi eğer anlarsanız ne olduğunu, nasıl yayıldığını, nasıl etki bıraktığını o zaman gerekeni yaparsınız. Yani bunun bilen insanlar yöntemleri vardır ya, havaya fosur fosur sıkıp bir bulut oluşturup içinden geçmek şeklinde. Kokuyu esirgemiyor adam. Çünkü o zerreciklerin vücuduna yapışıp çok güzel bir şekilde parlamasını umuyor. Kokuyu almışsanız kullanmasını bileceksiniz tabii ki. İki fısla maksimum fayda sağlayamazsınız. Bu dediğimi yaptınız. Pantolonun neredeyse paçasından itibaren görünen bütün kıyafetlerinize sıktınız. Teninize asla dokundurmadınız. En az En az. Belki hafif kokular için yarım saat, bir saat diyebilirim ama ağır kokular için hani o esaslı erkek kokusu diyoruz ya, oryantal tonlar taşıyan, ilk planda sıkıldığında pek çok kişinin neymiş bu hacı yağı, hacı yağı mı filan diye küçümsediği kokularsa eğer sizin kokunuz, o zaman en az 2 saat önceden sıkıp vatandaşı dinlendirin. Kurumasını bekleyin. Dip notasının bir şekilde süzülüp etrafa yayılmasına müsaade edin. Olay budur. Çok basittir. Bu şekilde bakın, bu şekilde uyguladığınızda parfümü giyindiğinizde, ki artık giyinme kavramından bahsedebiliriz. Sizin kıyafetinizin bir parçası olmuştur. Bütünleşmiştir. Ne giyiyorsanız artık ona yapışmıştır koku. Çok önemli ve değerini yükseltmiştir. Şişedeyken hiçbir anlamı yok ama sizin üzerinizdeyken farklı bir şeye dönüşmüştür. Size eklemlenmiştir. Nereye girerseniz girin iltifatın dibini bulacaksınız. Bunun garantisini veriyorum. Bu şekilde uygulayın. En ufak bir eleştiri gelmez. Belki dip notadaki bir şey hoşuna gitmez vatandaşın. Bir ihtimal ama bakın iddia ediyorum. Ağır erkek kokularındaki ya da kadın kokularında fark etmez. Çünkü onlarda da aynı durum söz konusu. Çok ağır bir kadın kokusu. Chanel No 5 mesela, Dior Addict mesela, yani oryantal kokular. Pek çok insanı rahatsız eder ama işte o ilk sıkıldıktan sonraki yarım saat içerisinde rastlamıştır. Bir saat sonrasına denk gelmiştir. 3 saat sonrasını görmemiştir ki vatandaş. O kokuların dipleri çok harikadır. Çok çok harika. Koku çok ağırsa bu kadar fazla sıkmanıza gerek yok. Yani kıyafet hani alt tarafa 5-6 kez, yine üst tarafa 5-6 kez dedim ya. Onu biraz daha dengeleyebilirsiniz. Belki toplam 4-5 kez ya da 5-6 kez olabilir. 2-3 alt tarafa, yine 2-3 üst tarafa şeklinde. Bunu kokunuza göre dengelersiniz. Bakın yine ezbere dinlemenizi istemediğim için parantezler açıyorum. Buna lütfen dikkat edin. Ne demek istediğim tam olarak anlaşılırsa siz buna karar vereceksiniz. Kokunuzu tanıyacaksınız, kendinizi tanıyacaksınız ki esas önemli olan unsur o. Hayatın merkezine kendinizi oturtmalısınız. Ona göre nasıl ve ne şekilde uygulayacağınızı, onu giyineceğinizi belirleyeceksiniz. Böyle yaparsanız, böyle kalkışırsanız olaya çok farklı neticeler alacaksınız ve keyif alacaksınız.
Önemli olan da bu. Biz bunu kaçırdığımız için soruyoruz. Her önümüze gelene soruyoruz. Nasıl olur, nasıl olur? Neden sürekli sorma ihtiyacı hissediyoruz? Çünkü cevaptan tatmin olmuyoruz. Bakın bu cevap net cevaptır. Bunu uygulayın. Söylediğimi uygulayın. Kokuya hafifse en az 1 saat, ağır böyle okkalı bir kokuysa en az 2 saat süre verin. Gelen tepkilere bakın. İltifatlara bir bakın. Çok dengeli kullanılırsa benim söylediğim bu yöntemle ağır kokuların bile ofis ortamında kullanılması mümkün olabilir. Bu sefer fıs yapma sayınıza göre bu iddiam gerçekleşecek. Yani çok sıkarsanız tabii ki ofise ağır gelecek. Çünkü onun dibi de ağır biliyoruz. Ama çok hafif böyle sıcak bir meltem gibi esecekse o koku, o zaman ofistekileri de deli eden bir kokuya dönüşecek. İddia ediyorum. Uygulayın, uygulayın. Akabinde görüşelim.